Erol Bulut da açıklama yapmak üzere geliyor.
Açıklama yaptığı için biz de
Zaten yeterince görüşeceğiz. Önümüzdeki günlerde zaten ant,
sizle ilgili değil hocam. Kamerayı anladım.
ant, antrenmanda görüşeceğiz. Zaten sakatlanacağına dikkat et. Ee, zaten Alper Bey olsun. Ee, iki günde bir, değil mi? İki günde bir basın mensupları burada olacak. İletişimimizin iyi olmasını umut ediyorum. Zaten e, şey mesafe doğrultusunda sosyal mesafe kurallarını koruyarak e, birbirimizi inşallah en iyi şekilde anlayacağız. Zaten bol bol röportajlarımız olacak. E, Alper Bey üzerine e, görüşmelerimiz olacak. Söylediğim gibi inşallah hayırlı bir sezon olur herkes için. Teşekkür ederim.
yirmi bir yıl sonra tekrar Fenerbahçe forması üzerinizde. Bu sefer teknik direktör olarak.
Son, son onları görüşürüz.
Peki.
Erol Bulut'un açıklamaları bu şekildeydi. Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü soru almadı ama iki günde bir sizlerle görüşeceğiz dedi. Biz de az önce konuştuğumuz noktadaydık aslında. Tekrar Senat Okun yanına geldim.
Nerede kaldı?
Kendisi şöyle bir ifade kullandı. Bundan sonra iki günde bir görüşeceğiz. Biz Fenerbahçe muhabirlerinde çok alışık olmadığı bir durum aslında. Ama zannediyorum ki Fenerbahçe yeni teknik direktörü Erol Bulut da medya ile yakın bir şekilde bu işi yürütme kararı aldı diye tahmin ediyorum ki bunu söylediği için de
Ya sene Evet evet sene iki bin yirmi iletişim önemli. İletişimi iyi yapan teknik adam kulüp her zaman kazanır ama burada şu önemli. Her zaman sezon başla, başlangıçlarında hep iyimserlik vardır. Ee, önemli olan hani işler iyi gitmediğinde iletişimi sürdürebilmek. Hem Erol Hoca'ya hem e, tüm ekibe e, hani hayırlı olsun diyelim bir kez daha. Umarız bu şekilde yakın iletişimde oluruz diyelim. E, Sosa'yı konuşuyorduk, sonra takasa geçtik.
takasa geçtik.
E, şimdi bunlar, bu isimler önemli isimler.
Ozan Adem Ljajic dedik.
Bu seviyede olmasa bile, yani Ozan Ljajic e, profilinde olmasa bile ben daha farklı e, isimlerin takasta düşünülebileceğini e, tahmin ediyorum. Hatta ve hatta e, başka isimlerin de takasta kullanılabileceğine dair bilgiler alıyorum.
Hı hı.
Ya Fenerbahçe'nin düşünmediği ya da Beşiktaş'ın düşünmediği. O yüzden bekleyip göreceğiz. Bu arada teknik heyette bir e, poz veriyor orada bakalım. Mehmet Yozgat da var. O da yıllar sonra e, döndü Samandıra'ya, Fenerbahçe'ye.
Evet. Pantelis var. Ee, onu soracağım. Alanyaspor'un hatta Erol Hoca'nın ekibine sonradan katılmıştı. Ee, ve diri olan Erol Bulut takımlarının en önemli noktalarından biri diyorlar. Ee, yani Fenerbahçe'de geçmiş sezonlarda da aslında zaman zaman Ersun Yanal döneminde, gerçi Ersun Hoca da bu tarz işlere çok önem verir. Kondisyon, fizik kondisyonuna takımın.
Ki bu işte en iyilerden biridir Ersun Hoca.
Kesinlikle, kesinlikle. Yine Niyazi Hoca da aynı şekilde.
Niyazi Hoca, onu da Niyazi Yeniseler, onu da söyleyelim.
Ee, dediğiniz gibi aslında en başta aidiyet duygusu derken az önce de e, bir soru geldi aslında. Ee, yirmi iki yıl sonra tekrar döndünüz diye. Evet, hani soruyu ilerleyen günlerde konuşacağız dedi ama şu an sanki o var gibi değil mi? Sahaya bakıyoruz.
İşte orada Aurelio'yu görüyoruz. Fenerbahçe tarihi var gibi sahada. Volkan Demirel'i görüyoruz. Erol Bulut'u görüyoruz. Volkan Ballı'yı görüyoruz.
Ben sana ben sana e, izleyeceğimize tabii dolayısıyla bir e, not e, aktarmak istiyorum.
Hı hı.
Volkan'ın, Emre'nin, Aurelio'nun işte bu tip isimlerin olması şu açıdan değerli. E, Moses bir gün Volkan'a diyor ki, Volkan tabii yardımcı antrenör. Ya ben seni hani biliyorum, tanıyorum da bu kadar hani önemli e, ya da bu kadar meşhur olduğunu bilmiyordum diyor. Niye? Çünkü Fenerbahçe deplasmana gidiyor. Takım iniyor uçaktan ya da otobüsten. Herkes, tüm taraftarlar hala Volkan'a gidiyor. Yani bak bu yabancı bir oyuncunun dikkatini çekiyor. Bu ister istemez yabancı oyuncunun, yerli oyuncunun e, o isimlere karşı bakışını, saygısını e, mutlaka arttırıyor.
Hı hı.
Şimdi burada Aurelio dediğin zaman e, Fenerbahçe geçmişi belli yaptık. Yani bu